Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abimle beraber Doors.
Doors oynuyoruz.
Buradaki abimin e, başka bir telefonu. Aa, e, elma tuşu gelmedi.
Şuraya tıkla kapıyı. Kapıya doğru git.
Kapı.
Tamam.
Ha, tamam geldi.
Arkadaşlar bu benim hesabım değil. Annemin telefonu. Benim telefonum biraz donuyor Doors'ta. O yüzden böyle.
Biraz hızlı.
Şimdi Doors'u bitireceğiz. Bugün Roblox Doors'tayız.
Aynen bitiririz, aynen <laughs> bizi.
Para söyler ama ben ölmem.
Tabii.
Sik sıkıntı arkadaşlar.
Değil. S. Aşağıdan. Yok aşağıdan değil.
Aşağısı kara gibi kanti kinti.
Tamam.
Ben ben kolla kapıyı açmaya gidiyorum sonra da.
Sen git aç.
Aşağı oyun niye böyle karışık? Onu da bilmiyorum.
Enayi.
Okey.
Lan sarı kapıyı açırdım.
Ya sus lan.
Aç lan kapıyı hızlıca.
Şu an ben...
Lan çok yavaş. Aferin.
Dur beni bekle beraber. Işıklar söndü mü?
Işıklar yanıp sönmüyor kanki. Seni sönse ana ben
Bekle sakın söndür söndür.
Işıklar yanıp sönse ben kaçırdım. Ben görmem.
O yüzden girmedim. Işıklar söndü. Rush giriyor arkadaşlar. Doğu'a girmemiz lazım.
Doors çok korkunç.
Ya sen bana sor.
La.
Çok
Ne ettin lan sen?
Işıklar söndü mü sanki?
Yok.
Valla ben öyle gördüm.
Hayır.
Bekle bir. Sol da bekleyelim arkadaşlar.
Bir de birden geliyormuş.
Ya öldüm bu.
<laughs> Patlamaktan öleriz.
Aşağıda ben Doors'un prosu olmuş.
Tabii. Soluktan değilsin zaten.
Gelebilir.
Bedirhan gel. Açım kapıyı.
Beni söndür.
Vallahi.
Şakası.
Ben de sana taramayı gidiyor dedim.
Bak bak paraları ben mi topluyorum?
Yo ben topluyorum. Paraları ben topluyorum, tamam.
Sen topluyorsun ya. Sen çok yavaş açıyorsun çünkü. Bana olsa ben ne kadar hızlı açıyorum.
Senin ne kadar paran var hangisi çoksa?
Hmm, ne oldu?
Senin ne kadar paran var hangisi çoksa? Bekle para almadan.
Ay evet.
Ben...
Ya iste, isteyen toplasın ya gel gidiyoruz.
Tamam gel. Burası.
Bura on iki. Yukarı çık yukarı.
Yukarı derken.
Önce şey yap gir. Doğru doğru git. Koş. Koş doğru ben de tutuyor.
Çok ilerle, çok ilerle, gel koş.
Ben hiçbir şey öğrenmiyorum ki.
Ya Basuf niye gelmiyorsun peşimden?
Bura. Burada. Ki burası.
Kaç yazıyordu? E tamam bu doğru, bu doğru on iki.
Buradan mı gideceğim?
Hayır doğru on iki.
on iki işte doğru.
on ikiden girdi mi? Yukarı çık.
Evet yukarıda.
Tamam yukarı merdiven.
Burası, burası. Ha yukarı. Ha geldim.
Ya gel ya. Arkadaşlar iki saat biz Basuf'a gidiyoruz.
Evet. Ama zorlaştı.
Basuf ölme.
Sen benim lan. Oo, üç dolap ama şu dört dolap. Ama şunlar yapamıyorum. Aha izle. Al tabloyu kaçırma. <laughs> Bu tabloyu asla koymayacağım.
Bak ya.
Zaten yok.
Arkadaşlar tablo kaçırdık.
Elim dolu.
Tablo kaçırdık.
Elim dolu oluyor.
Evet arkadaşlar ben tabloyu kaçırıyorum.
Burada. Burada.
Buradan mı?
Neden?
Burası öyle.
Ben
Paraya bak Basuf.
ben
yüz seksen param var.
senin normalde kaç paran vardı geri?
seksen.
E benim de seksen beş geçmişim.
Be, be, benim iki yüz beş param oldu.
Part of the güven bana ne bana ne.
Hey, tablom gitti lan. iki yüz beş param oldu.
İyi oldu, iyi oldu.
Tablomu iyi aldılar.
Çaldılar kadını.
Kesin burada çakmak var arkadaşlar.
Ben alacağım.
Kesin çakmak var.
Evet.
Yani
Hadi. Oh.
bak. Aldım arkadaşlar.
O aç lan kapıyı. Gerizekalı.
yirminci kapı arkadaşlar.
Tamam. Ben çok hızlıyım.
Yani <laughs> ben oğlum arkamda kalıyor.
Özel şey varsa çakmak.
Al çakmak var.
Nerede? Nerede?
Avus burada ya.
Nerede? Bu çakmak.
Evet.
Çakmak bir şey. Özel bu arada benimki seninkini. Enerji.
Işık yanıp söndü. Işık yanıp söndü.
Nerede? Diğer.
Koş. Koş de yanında dolap var.
Oh.
Gir. Ne sandın?
Kim? Sen. Sen öleceğini sanma. <clears throat> O nasıl ölüyor?
Niye sandın?
<laughs>
Oğlum çakmak yakmak istiyorum. Evet tamam geldi.
Çaldılar kedimi.
Sen niye yakmıyorsun çakmağı? Sen yaksana. Ben iki çakmaksız geçeyim.
Ah yaktım. Lan ne?
iki yüz otuz iki. Burada burada para şey. Dolap. Bak burada gel.
Ne?
Oğlum gelsene.
Ne?
Burada burada kapı burada.
Kapı? Ha. Işık.
Heh, tamam. Benim sayemde ayırdım. Şimdi bir dakika kim? Tamam. Ben mi yakayım sen mi? Bekle ışık var. Aha eğildim.
Abi artık bakma.
Bakma.
Akşam bu cama bakarsanız canımız gidiyor. Ben bakmadım. Gitti gitti.
Ben kapıyı daha bulamıyorum. Heh tamam.
Anahtar.
Çaldılar kedi.
Oy yine bir sürü para. Benim iki yüz altmış param oldu.
Tamam para toplayıcısı. doksan param var.
Anahtarı buldum.
Tamam hadi koş koş koş. Açacağım.
Oğlum niye çakma boş boş yapıyorsun?
Lan yanlışlıkla yandı. Aa anahtarsız kapıyı açtım gördün. Dünyanın en iyi başarısı.
Başka bir odaya gir. Hemen gir. Çünkü ışık yanıp söndü.
Başka bir oda. Lan! Neden bu? Başka bir oda. Kapısının arkasındayım. Lan. Gelme lan.
Şaka yaptım.
Ben senin var ya şakanı. İnandırıcı şaka yapma lan.
Vasıf adam anahtarı var.
Yapıyor. Tam yüz param vardı. yüz on param oldu.
Benim iki yüz seksen beş.
Özra sana neden mesaj gelip durdular ya? Lan. Soru işareti, soru işareti. Ama ne olduğunu bildiğim için açmadım. Oha, paralar yağıyor. Özgür abi. Ee, anahtarı buldum.
Yemin et.
Benim iki kapım var yok.
Tamam, tamam.
Masanın üstündeymiş. <laughs> Valla.
Nasıl lan? Benim üç yüz yirmi param var.
Oha, benim yüz otuz beş.
Keşke para verin.
Yok.
Tabii figürü geçersek.
Şükür geçebilirsek yani. Özgür kaç param?
Bekle, geliyor geliyor. Gelecek.
Geliyor.
Dur.
Ben çok korkuyorum.
Gözler mi çıktı?
Yok.
Geliyor.
Çakmağı yakayım.
Yakma yakma, görüyoruz.
Tamam.
Yak.
Burada. Gel.
Ha, tamam. Yakma sen.
İki kapım var. İyi. Aç git.
Dur sen bir açma.
Bekle.
Açma. Bunu ben açayım, ben şeyim.
Ne? Bekle.
Uy bir sürü para. Benim üç yüz elli beş param oldu.
Benim e, yüz kırk beş.
Benim üç yüz altmış oldu.
Kim açtı lan?
Ben açtım ya.
Ne oldu? Hadi.
Gözler çıktı.
Ha gözler çıktı.
Işık hep söndüğünde artık gelme.
Evet.
üç yüz seksen beş param var.
Özgür bak. Eee çakmayı ben açıyorum.
Hayır oğlum para. Ben de ben para topluyorum.
Tamam mı? Ben de fazla toplayayım ki. E, şey
Abi hazırlan. Ben sana sağ sol diyeyim.
Aha. Bekle bekle dur dur dur. Hazırlanıyorum. İlerlemiyorum.
Tamam. Şu çekmece.
Ben şunu Tamam.
Hazırlan hazırlan. Gel hemen hemen. Hemen kalkan. Hemen hemen kalkan. Sağ. Sol kapı. Soldan in. Sağ kapı. Geçtim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben öldüm, şimdi abimi izleyeceğim.
Evet.
Ya nasıl ya? Benim e, sen sağ deyince sen, sen sağ demeden e, ben sen sağ demeden ben şey yaptım. E, sola gitti. Sen sağ gitmem.
Senin bir silahında.
Hadi Özgür abim. <laughs> Yanlış kapı.
Ya aga.
Çok komik gittin ha.
Bir şey olmaz. Bu kaçıncı kapı?
Yukarı. Ee, bir bakayım.
kırk üç.
Evet. Ölürsen tekrar oynaya bas.
Ölürsem videoyu tekrar çıkacağım.
Aa!
Biraz göre gelemem.
Ayıp oluyorsun.
Şimdi şunu koyacağız.
Onu koyacağım, bitecek.
Yok daha var.
Bitti. Bitti, bitti. Yes, go, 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 go. Abimin tipine bakın.
Ya kaç dakika oldu?
Ee, on dakika.
İyi.
Abimin tipine bakın. Böyle tip mi var lan?
Abi hele sen benim ekrandaki tip yok. Öyle tip yok. Öyle yakışıklı yok.
Yani tip derken yani çok iyi. Özgür abi bir arkadaş e, senin gerçek telefonunda oynuyor.
dört yüz doksan beş param var.
Tamam. Yak bakayım bir şey. Oo, ilerliyorum bakıyorum. Ne kadar para çıktı?
beş yüz yirmi param oldu.
Uş.
beş yüz yirmi beş param oldu.
Uş.
Ben zenginim.
Uş. Uş. Çok iyi para topluyorsun ha. Sen bugün para toplama adına çıkıyorsun.
kırk dokuz ve elliye geliyor.
Bundan sonra elli oynuyorum. Uğraş gelmeyecek. Girme, girme, girme.
Figür.
Figür, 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 figür.
beş yüz yetmiş beş param oldu. Oğlum bu da niye buraya geldi? Alacağım.
Figür seni.
Figür beni kimse, beni kimse indiremez.
Aha. Bu dışında.
Benim indirmem
O dışında Özgür abi.
Şimdi kitap arayacağız. Bir tane buldum.
Oo, ne hızlı.
Hızlı değil.
Aha bir.
Şuraya da bakalım.
Hayırlı olsun. Özra hayırlı olsun, dibinden geçecek.
Bu arada her kitap bulduğumuzda buzlanıyor bu agamız.
Özra bu arada e, sen birazcık dikkatli mi olsan biz senin yanından geçecekler.
Yok yok uzakta.
Yanına doğru gidiyorsun sen şimdi.
Yok gitsin.
Çok yavaş.
Çünkü fazla bulmadık. Ne kadar ne kadar kitap bulursak o kadar şey.
Hadi Özra ilerle. Gir dolaba. Gir dolaba. İyi. İyi.
Dolaba girdiğim gibi koşuyor.
O sırada. Allah Allah Allah. <laughs> Çok komik koşmuyor mu ya? <laughs>
Şimdi şu şuraya bakalım.
Ha orada orada.
Arkamda mı?
Ha arkada. Uy dibindesin. Dibindesin.
Uy. Arkama bir baktım ödüm koptu.
Burada yok. Bu tarafta.
Buldum.
Bu tarafta yok.
Buldum ya bir tane.
İşte ben sana nerede olduğunu söyleyeceğim. Buralarda yok.
E buldum ne?
Nasıl lan?
E sen yok diyor mu?
Yok. Bu tarafta. Bu tarafta yok.
Bak sürekli yok diyor.
Bu tarafta yok. Bu tarafı arayamazsın çünkü.
Son kitaplık yok tamam.
Evet.
Kitabı alıp yukarı çıkacağım.
Zaten yok diyecektim. Dört tane toplamışsın. Daha çok toplaman gerek. İşte bak ben benim sana anlattığım şey bu.
Tamam ben dedim de.
Ya ama sen dedin yürü lan.
Çünkü hangi kaldı? Üç, üçgen var. Yıldız var. Şu dikdörtgen yok. Yuvarlak var. Kare yok. İki tane eksik. Geliyor bu. Gelme.
Kaç tane alacağını yazıyor orada.
Koşun.
Dünyadaki herkes bu oyunu oynuyor. Çünkü ama oynayan olursa çok seviniz abi, çok değişik değil. Yani böyle gizemli bir şey abi en sevdiğim. O yüzden oynuyor.
Doğru mu? Doğru. Bir tane daha bulduk. Son tane kaldı.
Son bir tane. Bulursan sana helal olsun.
Arkadaşlar bu arada bir bug var. Şuradayken size yakalanıyor.
Maalesef.
Şuradayken.
Kalk bakayım ayağa.
Bak.
Kalk.
Ama ayağa kalkarsam zıplayamam.
Bu taraf ortada yürü.
Bak ayaktayım. Ortada yürüsem gelir. Sadece şu köşede gelir.
Tamam hadi git. Hadi oynamaya devam. Hadi. Hiç yakalanamıyor. <laughs> Oradalar.
Ha gördüm.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Dur hangileri eksik bakın.
bir, üç, dört, beş, altı. Evet. Bitti.
Öyle değil. Şu defterdeki değil. Üçgeni bulduk. Yıldızı bulduk. Şu İşareti bulduk. Yuvarlağı bulduk. Kare kalmış.
Kareye vurmadın mı?
Kare bulmadım.
Hmm. Kareyi nasıl bulamadın ya? Normalde herkes kareye, kareye tek atıyor.
Dur orada.
Nerede? Öldür dolaba gir, yanına gelsin, ondan sonra kalp atışını yap.
Hayır hocam. Tren gitti.
Çok iyi olur ya hadi.
Bak ölüyorum.
Ya kalp atışını da yapabilir.
Vallahi çok zor. Ve buldum.
Orada mıydı?
Yok doğru değil.
Yok.
Kare kare.
Hadi bakayım aşağı aşağı.
Taraflara
Fotoğraflara baksana.
Tamam.
Fotoğraflar. Belki spamlandı.
Dur geliyor.
Aha, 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 merdiven merdiven.
Buradayken
Bu deli adamdır. Nasıl geliyor ki?
kör kör.
Ha, hadi oynasana. Bak senin yüzünden ben de ekran duvarın içine giriyor.
Değil mi?
Gitti gitti. Bak nasıl da yürüyor.
Abi şuraya basmadım.
Çok komik yürümüyordu. Özgür abi. Bu arada ben bir şey öğrendim. E bak eli eldiysen eldiysen şey yapamıyorsun.
Ah buldum kare.
E, eldiysen girmiyor. Eldiysen duvarın e, dolaba giremiyorsun. Giremiyorsun.
Ne diyor? Şimdi şifreyi buldum.
Yes be kolaydı.
beş dokuz beş dokuz yedi.
Tamam. Beş. Tamam ben şimdi e, beş olan diyeceğim
Hayır hayır. Be, hayır söyleme bak aklım karışıyor. beş dokuz yedi altı beş dokuz yedi altı.
dokuz yıldızdır ha.
Dur. Ee,
beş, dokuz,
dur bak sus, senin yüzünden aklım karışıyor. elli dokuz elli dokuz yetmiş altı bir elli dokuz yetmiş altı bir
hadi bakayım.
ee, elli dokuz
dokuz, yetmiş, altı, bir.
beş. Hayır geliyor.
Bir, go.
Alır bu.
Nasıl?
Herrik.
Ama ana, Özra senin halin çok komik.
Ya git şu tarafa yaz sen.
Ne?
Şifreyi ben söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi sayılar yazacaksın. Ee, beş
beş,
ee, dokuz
dokuz,
Ee, yedi. Hatta yedi değil, yedi değil.
Evet. Tamam.
Biz orayı yanlış yapmışız. beş.
beş
Ee, altı.
altı e, bir nerede?
bir.
bir.
Gönder.
Tamam, gönderdik.
beş, dokuz.
Tamam, sen oraya bakarak yap.
Tamam, o gitti. Sö- Söyle. Oraya bak. Söyle.
E, beş dokuz tamam mı?
Tamam. dokuz.
E, beş
Tamam.
e, ay kapandı.
Çabuk. Çabuk. Çabuk geldi.
E, altı
Tamam. bir.
bir. Evet, bitti. Yes go.
Kaçtım.
Hadi bye bye. Ay shit. Şiş.
Evet, tamam.
Şiş. Ah ah bu değil. Bu değil.
Alacağım mısınız?
Ne alacağım bakayım? Ne alacağım? Çakmak.
Hı.
Aç. Bakayım. Yok. Aç nerede?
Bana beş yüz param var. Daha ne olacak?
Ha.
Evet.
Aha öldü.
Ben bunun için biriktiriyorum ya.
Bunu al.
İskeletler alacağım.
Ne yapacağım?
Bir şuraya bağış yap. Bağış yapınca görev tamamlanıyor.
Bakayım. Ha. On para falan mı? Tüm paranı mı vereceğim?
Bak verdim. Maymuncuk al. Tamam.
Yani örümcek koşma şeyini de al.
Yetmiyor.
Ha. Keşke e, arkadaşın sana bağış yapabiliyor olsaydı. Değil mi?
Hayır, iskeletli kapıyla normal kapıları açabiliyorsun.
Ha. Ha, tamam tamam tamam.
Bak sinirlenmiş bak. Böyle. Görev
Tamam. Ee,
Çok Işık hep söndü.
arkadaşlar. Özlem sen galiba oyunu bitireceksin.
Yok.
Bizim karşımızda oyunu bitir yüz trilyon dolar. <laughs> Ne diyorsun, ses mi geliyor abim? Yok gelmiyor. Yok gelmiyor. elli yedi altmışa geldiğinde ne oluyor?
Daha ikinci şey geliyor.
Oo, sıçtın. Ölürsün Özlem, sen öleceksin. İkinci şeye gelirsen sen ooo buralarda yoksun.
Oha. Ya ben S ekranına baktım, görmedim ya.
Oo, çok çok fazla canın gitti.
He. Bir tane pisleyen şey beni öldürür.
Ama dikkat et ha. Bu arada hiç pıs diyen şey çıkmadı ha. Acaba neden? Biz buradakini hiç düşünmedik ha. Hiç pıs diyen şey çıkmadı.
Bir şey gelecek.
Nereden öyle? Bak.
Lan nasıl?
Ölmedim.
Nasıl? Nasıl yaptın?
Hiç bilmiyorum. İnşallah gittim bir yere eğildim.
Ben de gördüm.
Sen önümü görebiliyor musun?
Hayır. <laughs>
Şu an ben kendi önümü göremiyorum.
Ee, çakmak. Aha. Görebiliyor musun? Hani görebiliyor musun? Oh. Özgür abi sen de var ya iyi oynamaya başladın ha.
Ama nerede? Şurada mı? Mum, mum da çok az ışık veriyor.
Evet. Ha. Hadi Özgür abi. Bulamadın iki saat. Bu karanlıkta ne yapayım? Gerçek hayatta daha iyi olur.
Yani çok karanlık. Sen önünü göremezsin. Sen de annenin odasında önünü göremiyorsun.
Görürüm. Yo. Çok güzel de sarı vuruyor. <laughs> Sen buraya hiç girmedin mi? Sanki sen buraya girmiştin. Burada mı? Yok.
Şurada mavi ışık var.
Mavi ışıklarda oluyor her zaman.
Evet.
Kapat.
Aldım.
Ne dedi? Kapat şimdi şeyi. Yok kapatmış. Özgür abi bitti mi?
Tam bitti. Tam geçtim bitti.
Hadi. Hadi sana güveniyorum Özgür abi. Sen bu oyunu bitirirsin.
Çekmecelere bakacağım can için.
Bitirirsin Özgür abi. Özgür abi sen bitirirsin. Lütfen. Lütfen. Oradaki kapı kırık. Kırık kapılara giremiyorsun arkadaşlar bu arada. Bir de oyun var ya çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Yani oyun çok iyi, tavsiye ederim. Neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani ben sevmiyorum. Oyunu bir kez bile oynamak istemiyorum. Ee,
Arkadaşlar şimdi oyunu ben bitireceğim. Evet arkadaşlar ben bitiririm ki bu oyunu. Ama ışıklarım söndü arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar iskeletler açacağız. Açtım. Uy. Uy. Arkadaşlar dört yüz elli paramız var. Ve şimdi bitki aldım. Bitki aldım. Başarımı aldım arkadaşlar. Işıklar söndü. Arkadaşlar bekliyorum.
Arkadaşlar ışık hep söndü. İskeletli kapıyı ne güzel açtık ya. Ne haber arkadaşlar?
Arkadaşlar. Ee, abim ilerliyor.
Arkadaşlar bizim biraz işimiz var.
Evet. Evet. İlerliyoruz. Abim telefonu çok iyi çalışıyor. Telefon hayvan gibidir.
Aslında bu arada ben iskeletli anahtarı açtım. Kızım.
yetmiş.
İskeletli anahtarı açtım ha.
Ha, ne, neye arıyordun?
İskeletli anahtarla iskeletli anahtarı açtım. Kapıyı açtım. Aa bak şimdi.
Aha, bu çok zorlanacak.
Yok ya.
Burada iki tane olması dedim ya. O zaman sen zorlandın.
Ya.
Değil mi? Ha, sen zorlanacaksın. Çok zorlanacaksın. Senin önüne doğru döneyim mi?
Uy gözler ne kadar çok oldu arkadaşlar.
<laughs> O, aha.
Hazır mısın?
Bekle bir yerinde dur. Hazırlan. Tamam.
Tamam arkadaşlar ben bunu yaparım.
Hazır olduğunda git. Evet, sana güveniyorum.
Ben proyum. Geliyorum.
Abimin tipine bak ya, ne güzel. Yakışıklı.
Ben neden istiyorum.
Çok yakışıklısın abi.
Evet arkadaşlar bakın.
Aha çıkıyor, çıkıyor.
Gel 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 gel.
Kaç, kaç, kaç.
Solda
Evet.
Orta.
Bak, yok hayır. Yine hop.
Ne arka?
Beş.
Ne arka?
Ben bilmiyorum. Geçersen adamın büyüsü. Geçersen adamın büyüsü.
Peki.
Adamsın. Adamsın. Kapıyı canısına kadar yetmiş. Nasıl yaptın ya?
Arkadaşlar ben proyum.
seksen iki, seksen iki.
Işık söndü.
seksen ikidesin. Bu oyunu bitirirsin, bitirirsin. Yüze az kalmış zaten. Bitirirsin Özgür abi.
Alt ya da ambuşta ölebilirim. Ya alt gelecek ya ambush.
Ölebilirsin. Ambush.
Aha alt geldi, alt geldi.
Hulk ne işe yarıyor? Ne yapıyor?
Ne yapıyordu alt?
Öldüm.
Halt ne yapıyordu bu arada?
Öldüm. Altı öldüm.
Tekrar oynayamasak mı?
Hayır.
Yok. Arkadaş.
Arkadaşlar videomuzu kardeş. Bak arkadaşlar halt ondan kaçmasın. Ancak her an karşına çıkabilir. Kaçmasın diye arkadaşlar ben arkaya doğru gittim. Arkadaşım dedi halt önüne çıkınca arkaya doğru koş dedi. Geri geri. Gittim ar- arkama kapı kapanmış.
Arkadaşlar bir kez de Arkadaşlar bir kez de e, abimin arkadaşı Berat'la oynarız.
Gözler bir anda çıktı. Yine öldüm.
Yani arkadaşlar e, yani videomuz bu kadardı. Mutluyum.
Berat öldü. Berat ilk tekte öldü. Ben tek. Ben her zaman altı ölüyorum. Altı ölmeden oyun.
Tabii çok iyi oynadın.
Evet. Ayşe yok arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Oha adam yukarıda kaldı. Hadi. Hadi. Bye bye.